Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlerle birlikte bir makyaj videosu çekiyorum. Doğal tonlarda bir bahar makyajı yapacağım. Hazır Nisan ayı gelmişken, havalar ısınmışken böyle bir makyaj videosu yapmaya karar verdim. Havaların ısınmasıyla tabii ki daha çok modumuz yükseliyor ve bu durum makyajlarımıza da yansıyordur diye düşünüyorum. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video ve makyaj olur. Şimdi makyajıma başlıyorum. İlk olarak ten makyajımdan başlayacağım. Böyle tenimde güzel, ışıl ışıl, böyle güzel bir parlaklık olan ve renk eşitliği olan bir cilt istiyorum. Şimdi ilk olarak şu Diaderma'nın BB kremi ile şu Bioles'in fondötenini karıştırıp süreceğim. Biraz daha parlak bir görüntü elde etmek istiyorum. Bunun rengi açık ton, en açık. Bunun da aynı şekilde. Şu şekilde fırçamla bunu karıştırıyorum şimdi birbirine. Bunu güzelce cildime yaydırıyorum. Ten makyajımın da çok aşırı kalıp gibi durmasını istemiyorum. Dediğim gibi doğal tonlarda bir makyaj yapacağım. Böyle göz makyajımda pembemsi farlar kullanmak istiyorum. Pembe far süreceğim. Böyle baharı bize anımsatan bir makyaj olmasını istiyorum.
Yani daha çok pembe tonları kullanacağım bir makyaj olacak. Sonrasında şu Wet n Wild'ın kapatıcısıyla biraz yüzüme aydınlık vermek istiyorum. Bununla da yüzümde biraz aydınlık bir görüntü elde etmek istiyorum. Bunu da yine Nascita'nın 136 numaralı kapatıcı fırçasıyla uyguluyorum. Bakın şu şekilde bir aydınlık görüntü vermiş oldu. Daha çok. Şuramda da bir alerji oldu. Şurası kızardı. Çabuk alerji oluyorum ben. Cildim biraz hassas sanırım. Böyle bir şeyler oraya değdiği zaman, metal bir şeyler falan ya da sahte takılar hemen alerji yapıyor bende. Tırnaklarıma da şöyle bir oje sürdüm. Ojemi de göstereyim sizlere. Note'un şu ojesini kullandım. Gözüküyor mu? Bir dakika. Şöyle çok tatlı bir rengi var. Numarası 507 numara. Böyle. Hoşuma gitti. Makyajımla da uyumlu olduklarını düşünüyorum. Yani pembemsi bir makyaj yapacağım için. Evet, kapatıcımı da dağıttıktan sonra şimdi göz makyajıma geçeceğim. Pudra kullanmayacağım. Çünkü pudra biraz daha makyajı matlaştırıyor. O yüzden ben daha parlak, canlı bir cilt olmasını istediğim için pudra kullanmıyorum. Göz makyajı için de göz kapağıma önce ten rengi bir açık bir far süreceğim. Şu Maybelline'in bu far paletini kullanıyorum.
Buradaki en açık rengi uygulayacağım. Fırça arıyorum. <laughs> Bir tane fırçayla şöyle göz kapaklarımı bununla bir nötrleyeyim hemen. Şu ikisiyle yapıyorum. Bu şekilde. Sonrasında şu iki tane pembe tonlu farı karıştırıp uygulayacağım yine. Pembemsi bir tonları kullanıyorum. Bununla böyle bir uyguluyorum. Üzerinden geçiyorum. Şöyle daha sık fırçalı, dar bir fırça yapısı olan bir fırçayı alıyorum. Biraz da onunla uygulayacağım. Sonrasında başka bir far paletindeki şöyle bir far paletim vardı benim. Buradaki pembe tonlarını kullanacağım. Burada biraz daha belirgin bir pembesi var. Şunlar daha nude bir tondu. O yüzden buradaki pembe renkleri kullanacağım. Bu far paletinde de böyle çok neon renkler var. O yüzden biraz daha dikkat çekici makyajları da bu paletle yapabilirim. Yapabiliyorum yani.
Bayağı patlatıyorum yani rengi şöyle belirgin olmasını istiyorum. Şu iki tane pembeyi birbirleriyle karıştırarak uyguluyorum. Siz de bu makyajı yapmak isterseniz eğer elinizdeki herhangi bir pembe farı kullanabilirsiniz ya da allıkla da olur mesela. O renk bir farınız yoksa eğer allıkla da uygulayabilirsiniz, pembe allıkla. Bayağı bir uyguladım farımı. Sonrasında şöyle temiz bir fırçayla bunu karıştıracağım iyice. Dağıtacağım. Normalde bayağı bir pembe oldu. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı bir uyguladım. Şöyle gözlerimin altlarına da bu pembe fardan uyguladım. Bu şekilde oldu. Şimdi rimele geçiyorum artık. İyice dağıttıktan sonra farımı. Bu Biolis'in rimelini kullanacağım. Fake It mor renk olan. Rimelimi de uyguluyorum. Kirpiklerimi kıvıracaktım ama unuttum şu an onu. Rimeli de sürdüm artık. O yüzden o kalsın. Şöyle rimelimi sürdüm. Bolca rimelimi uyguladım. Şimdi şeffaf kaş jeli sürüyorum.
Wet n Wild'ın kaş jeli gene. Yine aynı onu kullanıyorum. Bu şekilde kaşlarımı da sabitledim. Şimdi allığa geçiyorum. Flormar'ın bu pembe allığını kullanacağım. Bol bol uygulayacağım bunu. Şöyle allık fırçamla. Şöyle allığımı da uyguladım. Şimdi sıra geldi ruja en son olarak. Ruj olarak da Golden Rose'un bu 512 numaralı dudak kalemi ve yine Golden Rose'un 09 numaralı rujunu kullanacağım. Velvet Matte Lipstick. Bununla dudaklarımı çerçeveliyorum. Dış köşelere bunu uyguladım. İç köşelere de, yani iç kısımlara da bu ruju uygulayacağım. Bu ruj da çok güzel, kremsi yapıda, çok kolay sürülüyor. Güzel oldu böyle. Ruj kısmında güzel oldu. Dudak kısmımı da bitirdim. Evet arkadaşlar, makyajımın bitmiş hali bu şekilde oldu. Şöyle yakından göstereyim.
Ben çok beğendim. Böyle pembemsi tonları kendime yakıştırdım. Yani her zaman da yapmam ama arada güzel olur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.